Baklava yapımında kullanılan malzemeler: beş yüz gram un, bir çay bardağı sıvı yağ, yarım limon, bir yumurta, beş yüz gram ceviz, iki yüz elli gram nişasta, aldığı kadar su.
Merhaba, hamuru yoğuruyoruz baklavanın hamuruna. Bismillahirrahmanirrahim.
Dünya tarihine baktığımızda baklavanın yaygın olduğu ülkeler Macaristan, Balkanlar ve Arap dünyasının bazı kısımlarıdır. Ayrıca Osmanlı İmparatorluğu ile sınırdaş olan İran ve Avusturya gibi ülkelerde de baklavaya rastlanıyordu.
Baklava fırına girerken.
Ünü Osmanlı Sarayı'na kadar uzanan bu vazgeçilmez olan tatlı, özel kutlamalarda ve sofralarda mutlaka yer alıp misafirlere sunulur.